Herkese selamlar, ben Burcu Babal. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine benden bir süredir talep edilen bir video ile karşınızda olacağım. Geçtiğimiz hafta kanalın topluluk sekmesi altında bir anket düzenledim. Bu ankete 142 oy gelmiş ve oyların %51'ini alan başlık en sevdiğim 5 BL dizi olmuş. Evet, bugün sizlere bu videoda en sevdiğim 5 BL diziyi listeleyeceğim. Bunlar benim kişisel favorilerim arkadaşlar. Herhangi bir puanlamayı falan göz önüne almadım. Sadece kendi sevdiğim 5 BL diziyi listeledim. Sizin favorilerinizle uyuşmuyor olabilir. O yüzden lütfen bana kızmayın. En sevdiğim BL dizileri sıralamaya başlamadan önce Patreon ve katıl destekçilerim sevgili Sibel, Salih ve Gamze'ye teşekkür etmek istiyorum. Eğer siz de videoların devamı gelsin istiyorsanız açıklamalara bıraktığım linkler üzerinden kanal için bağışta bulunabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkürler. İşte tüm zamanlarda benim en sevdiğim 5 BL dizi. 5. sırada yer alan yapım beni tanıyan hiç kimsenin şaşırmayacağı üzere Theory of Love. Theory of Love dizisi 2019 yılında 12 bölüm olarak Tayland GMMTV kanalında yayınlanmıştı. Dizinin başrollerinde favori çiftim Gun Atthaphan ve Off Jumpol yer alıyor. Bu arada ilerleyen zamanda bir de özel bölüm yayınlandı dizi için. Dizi aynı isimli Jiti Rain tarafından yazılmış Thai BL romandan uyarlandı. Bu roman benim bugüne dek okuduğum ve sevdiğim tek Thai BL roman diyebilirim. Dizide en yakın arkadaşı Kai'ye platonik şekilde aşık olan Third'ün hikayesini izliyoruz. Her ne kadar kitaptaki karakterleri dizide çok iyi yansıtamamış ve yan çiftler yüzünden Kai ve Third'ün hikayesini tam olarak anlatamamış olsalar da bence Theory of Love eli yüzü düzgün, tatlı bir diziydi. Özellikle hem Tayland'dan hem de dünyadan romantik komedilere yer vermeleri, bölüm isimlerini ve posterlerini bu filmlerden esinlenerek hazırlamaları çok hoştu. Sinematografi ve soundtrack de oldukça başarılıydı. Dördüncü sırada yine bir GMMTV dizisi olan Bad Buddy var. 2021 yılı sonunda yayınlanmaya başlayan bu dizinin bu kadar popüler olacağını ve bu kadar sevileceğini bilmiyorum hiç kimse tahmin etmiş miydi? 12 bölümlük dizinin başrollerinde Ohm Pawat ve Nanon Korapat var. Bad Buddy'de aileleri birbirine düşman olduğu için düşman olarak yetiştirilen Pat ve Pren'in hikayesini izliyoruz. Tam bir enemies to lovers hikayesi, Romeo ve Juliet'in BL versiyonu da diyebiliriz. Benim çok sevmiş olmam bir yana bence Bad Buddy GMMTV'nin bugüne dek yayınladığı en iyi BL dizilerden bir tanesi. Böyle bir kaynak materyalden böylesine iyi bir iş çıkarmak bence apayrı bir başarı. 6. bölüm sonrası düşüşe geçip Bir iki çok kötü bölümde bize resmen sadece ürün yerleştirme izlettiler. Ama yine de genele bakıldığında BL klişelerini yıkmak adına çok önemli bir şey başardılar. Bir defa Pat ve Prem birbirine hem fiziken hem de karakter olarak çok denk bir çift. Tayland dizilerindeki toksik ilişki hikaye örgülerinden bayağı uzak duran bir yapımdı Bad Buddy. On ve Nanon dizide hem çok uyumluydular hem de diziyi çok benimseyip izleyicilere çok sevdirmeyi başardılar. Bu arada Bad Buddy bence gelmiş geçmiş en iyi öpüşme sahnelerinden birine de sahip. Üçüncü sıradaki dizimiz sanırım pek çok BL dizi izleyicisi için en iyiler arasında yer alan bir yapım. I Told Sunset About You. 5 bölümlük dizi 2020 yılında yayınlanmıştı. Dizide Bilkin ve Pipi, T ve Oyo isimli iki çocukluk arkadaşını canlandırıyorlar. Çocukken çok yakın olan bu ikisi kavga edip birbirlerine düşman oluyor. Üniversite sınavına hazırlandıkları dönemde de yeniden yolları kesişiyor ve yakınlaşmaya başlıyorlar. Pek çok Tayland BL dizisinin aksine I Told Sunset About You Bangkok'ta değil Phuket'te geçiyor. Her detayına çok özen gösterilmiş bir iş ve gerçekten çok kaliteli bir yapım. Sinematografi açısından I Told Sunset About You hayatımda izlediğim en iyi işlerden birisi. Sahneler, çekim açıları, kullanılan renkler, estetik hepsi birbirinden güzeldi. Oyunculuklar da çok iyi ama bence bu diziyi benzerlerinden farklı kılan asıl özelliği sinematografisi ve sembolik anlatımı. Bu diziyle alakalı detaylı bir inceleme videosu çekmiştim. Şurada ya da şurada çıkar, şimdi izlersiniz. İzlemediyseniz izleyiniz. Seveni vardır, sevmeyeni vardır, bir şey diyemem ama şunu kabul etmek lazım. I Told Sunset About You kesinlikle Tayland'dan çıkan en iyi dizilerden bir tanesi. Bir sanat filmi kalitesinde çekilmiş bir yapım, bunu kabul etmek lazım. İkinci sırada bir Filipin dizisi var, Gaya sa Pelikula. Benim 5 dizilik listemdeki Tayland dışı tek yapım ayrıca. Gaya sa Pelikula yine 2020 yılında yayınlanmış bir dizi. 8 bölümden oluşuyor. Bölüm süreleri de 20-25 dakika arasında değişiyor. Bu yüzden aslında bir mini dizi ya da bir web dizisi demek de daha doğru olabilir. Ve dizi tam olarak pandeminin en yoğun olduğu dönemde çekildiği ve yayınlandığı için de neredeyse tamamen tek mekanda geçiyor. Efendim dizide Carl ve Vlad isimli iki üniversite çağındaki gencin hikayesini izliyoruz. Carl yalnız yaşıyor ve film eleştirileri yazarak geçimini sağlamaya çalışıyor. Para sıkıntısı çektiği bir dönemde Vlad'le ev arkadaşı oluyorlar ve bir şekilde Vlad'ın ablasına sevgili oldukları yalanını söylüyorlar.
Olaylar gelişiyor. Hikaye çok basit gibi görünse de aslında altı çok dolu. Her karakterin kendi hikayesi var ve bence dizinin en güçlü tarafı da çok katmanlı karakterleri. Harika sahneler var. Arada açıp açıp izliyorum bu sahneleri. Şahane bir müzik kullanımı var ve bence Violet, BL dizilerde izlediğimiz en müthiş karakterlerden bir tanesi. Ayrıca dizi LGBTQ bireylere karşı bazı önyargıları da kırmaya çalışıyor. İnsanların nasıl davranmaması gerektiğini de öğretmeye çalışıyor. Finali de dahil olmak üzere Gaya sa Pelikula bence dört dörtlük bir yapım. Benim için de çok özel bir dizi. Ve geldik ilk sıraya. Çoğunuzun da tahmin edebileceği üzere tüm zamanlarda en sevdiğim favorim olan BL dizi tabii ki Not Me. Başrollerde yine Off ve Gun var. Not Me bugüne dek yayınlanmış, en farklı hikayeye sahip, en iyi çekilmiş, en olgun BL dizi. Not Me bugüne dek izlediğimiz hiçbir BL diziye benzemiyor. Not Me filmleri festivallerde gösterilen Tayland'ın önemli yönetmenlerinden biri olan Nuchi Anucha'nın yönettiği ilk ve tek BL dizi. Dizi aynı isimli kitaptan uyarlanmış olsa da ana hikaye dışında kitapla hiçbir alakası yok. Dizide ikiz kardeşler Black ve White'ın hikayesini izliyoruz. İkiz kardeşler uzun süre birbirlerinden ayrı kalıyorlar. Daha sonra White kardeşinin feci şekilde dövülerek komaya girdiğini öğreniyor ve bunu ona kimin yaptığını öğrenebilmek için de kardeşi kılığına girip onun yerine geçiyor. Not Me yalnızca bir BL dizisi değil, Tayland'daki sosyal adaletsizlik başta olmak üzere pek çok toplumsal soruna değinilen bu sırada eşcinsel bir çiftin hikayesini de izlediğimiz bir yapım. Soundtrack çok ama çok iyi, çekim süresi ve bütçesi çok kısıtlı olsa da Pinucci elinden geleni yapmış, uçarak atlama sahneleri hariç kesinlikle gelmiş geçmiş en iyi BL dizi. Bu dizi ayrıca bence Off Jumpol'ün oyunculuk açısından herkesin önüne geçtiği bir yapım. Yeterli bütçe olsaydı ve ekstra 2 bölüm falan daha zaman olsaydı bence bir başyapıt olabilirdi ama bu haliyle de gayet iyi. Listede yer vermedim ama Honorable Mentions <laughs> olarak bahsedebileceğim eskilerden bir dizi var. Love Sick the Series. Bilmiyorum bulabilir misiniz bir yerlerde, bulabilirseniz izleyin. Çok iyi bir dizi, hikayesi çok iyi bence. Sizin favori BL dizileriniz neler? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Beşli listeler halinde siz de yazabilirsiniz. Bakalım benimkilerle uyuşacak mı? Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bu arada henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğenilerle ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.